Bir de arkadaşımızda hiçbir refleks yok.
Yani yavaşlayamıyor, edemiyor, direkt çarpışıyorlar.
Çarpışma gerçekleştirseniz bile
Bakalım arkadaşımız nasıl kaza yapmış, inceleyelim mi?
burada bir kavşak var. Burada bir yol çalışması var.
Sürpriz bir şekilde işte sorduğumuzda da aniden çıktı önüme diyecek.
Motomax ve Ekip Akademi işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Geçmiş Olsun serisine hoş geldiniz. Geçmiş Olsun serisinde sizlerin göndermiş olduğu kaza videolarını hocalarımızla inceleyeceğiz. Bu serimizde konuklarımıza, motosiklet kaza videolarına, pistimizdeki eğitimlerimize, hocalarımızla seyahatlerimize ve eğitim misyonumuza uyan birçok konuya yer vereceğiz. Sizler de ücretsiz olarak motosiklet eğitimi almak istiyorsanız tüm detaylar videonun açıklamalar kısmında mevcut. Kayıt. Yeni videomuzda karşınızdayız. Zafer Hocam ve Mustafa Hocam'la beraber kaza videomuzu değerlendireceğiz. Ebru Hanım, başlatalım mı? Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyoruz.
Hocam sizinle başlayalım isterseniz.
Tamam, başlayalım. Evet Ebru, yavaş yavaş oynatalım. Şu tabelayı görmek için durabilir miyiz şurada? Şu kamyon değil mi abi?
Evet. Kamyon giremez.
Onun dışında da tabela göremiyoruz galiba.
Yok.
Şimdi burada gördüğümüz şöyle bir şehir içi ortamındayız.
Evet.
Sağ sollu park etmiş araçlar var. Kavşaktan geçiyoruz. Belli ki tek yön bir yolda ilerliyoruz. Arabaların park ediş yönleri hepsi aynı gibi.
Şuralarda gitmiyor.
Devam edelim Ebru. Latin Amerika mıdır? Neresidir burası acaba?
Muhtemelen.
Ve burada köşeye gelirken bakın hiçbir yavaşlama bir şey yok.
Evet, burası gayet.
Bakmıyoruz da.
4 yıl ağzı oldu.
Evet, gayet dört yol.
Diğerleri de bakmıyor.
Evet.
Ve geçmiş olsun noktası.
Çarpışma gerçekleşiyor.
Yani hocam benim aklıma şöyle şeyler geliyor. Yani bu şehir içi giderken özellikle kavşaklara yaklaşırken kontrollü olmamız lazım.
Evet. Doğru.
Her an bir şey çıkabilir. Çünkü görüşümüz dar, engelliyor. Hani aniden çıkmış olabiliyor hani bir şey.
Evet.
Bunu dikkate almadan sürdüğümüzde böyle bir sonuçla karşılaşıyoruz.
Bir de arkadaşımızda hiçbir refleks yok. Yani hiç bir...
Bakmadan gitmek gibi.
Dümdüz gidiyor.
Evet.
Yani yavaşlayamıyor, edemiyor, direkt çarpışıyorlar. Diğer iki kişi de öyle gidiyor. Şimdi burada şey olabilir.
Bizim kamerasından baktığımız sürücünün caddesi, hani geçiş üstünlüğü olan cadde olabilir, diğer taraf sokak olabilir ya da tersi olabilir. Ama yani onları düşüneceğimize kavşağa kontrollü yaklaşırsak, bir şey çıktığında da durabilecek hızda olabilirsek engelleyebiliriz kazayı. Burada maalesef talihsizlik, direkt yapışıyorlar birbirlerine.
Peki Mustafa Hocam, sizin söylemek istedikleriniz nelerdir? Sizin düşünceleriniz nedir?
Tabii benim söylemek istediğim, yavaş yavaş ilerleyebiliriz bu arada. Yavaş bir şekilde. Burası neresi cadde, neresi sokak çok anlaşılmıyor. Çok geniş yollar. Bu çok bağlamıyor. Kontrolsüz kavşakların her birinde kesinlikle temkinli olmalıyız, bakmalıyız ve kesinlikle yavaşlamalıyız zaten öncesinde. Burada herhangi bir yavaşlama yok. Hem bu taraftan hem bu taraftan bir yavaşlama yok. Olduğu gibi normal hızlarıyla geliyorlar ve çakışıyorlar. Çakışmayabilirlerdi. Geçebilirlerdi ama ona mı güveniyorlar artık orasını kestiremiyorum ama siz bir fren izi yaparak kavşakta çarpışma gerçekleştirseniz bile polis gelip sizin lastik izinize bakar. Lastik iziniz yoksa yavaşlamadığınız için sizi haksız görür. Yavaşlamak zorundayız çünkü.
Daha önce ben böyle bir kazaya şahit oldum. Gerçekten metre metre işte şu kadar metre lastik izi vardı, fren izi vardı deyip gelip
Ölçer. Evet.
Tabii
ölçmüşlerdi.
Ölçer.
tespitler öyle yapılıyor.
Ölçer. Ve hatta lastik iziniz çok fazlaysa ya da son anda yaptıysanız sizi haksız görür. Çünkü sizin zaten hız keserek gitmeniz gerekiyor oraya. Orada fren yapmanız değil.
Meksika mı tam anlayamıyoruz.
Olabilir.
<laughs>
Güney Amerika hissi bana da verdi.
Peki bu yeni başlayan bir sürücü müdür sizce?
Ben zannetmiyorum.
Olmayabilir.
Bazen biz de evet şey yapıyoruz, yakın mesafelerde işte bir yere giderken etrafımızda yapmamamız gereken bir şey ama dikkat etmiyoruz.
Evet tabii.
Bildiğimiz yol olduğunda belki dikkatimiz de daha çok dağılmış oluyor.
Tabii tabii. Tabii.
Çünkü yapılmayacak bir kazayı yapmış oluyor buradaki sürücü arkadaş aslında. Dört yol ağzındasın, her yerden araç çıkabilir, her şey olabilir.
Ya buradaki bana sorarsanız eksiklik trafik bilgisi, trafik kültürü.
Doğru. Doğru.
Yani yoksa bu arkadaşlar kesin cambaz gibi kullanıyorlardır. Mesela kurye arkadaşlarımız var. Bunlar profesyonel olarak motor kullanıyorlar işleri gereği. Gerçekten çok iyi kullanıyorlar. Fakat trafikteki durumlarından şikayet ediliyor. Niye? Hani olmaması gereken hızda gidiyor, olmaması gereken yerden çıkabiliyor. Diğer araçlara göre çok çabuk hareket ettikleri için diğer sürücüleri rahatsız ediyorlar. Burada da bence hani başa döndüğümüzde bence bunlar çok iyi motor kullanıyor olabilirler ki öyle de görünüyor. Çok rahat ilerliyorlar.
Evet.
Trafik kültürü, yani bir kavşağa kontrollü yaklaşmak gerektiğini aklına getirmiyor. Ve bunu risk olarak da algılamıyor. Yani işte karşısına da çıkıyor hayatında çok ucuz bir kaza.
Evet. Hızlı gitmiyorlar bu arada.
Çok ucuz bir kaza yani.
İnşallah ekipmanları tamdır.
İnşallah kasklarını görüyoruz da diğerlerini seçemiyoruz tam.
İnşallah. Evet, sol taraftaki arkadaşların kıyafetleri var,
Buradaki
Ve 3 motor kaza yapıyor burada.
kaskları var. Evet. Yani bir motora yandan iki motor çarpıyor.
2 değil.
Bu azdır.
geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yepyeni bir videomuzda karşınızdayız. Değerli hocalarımızla beraber videoyu inceleyeceğiz. Bakalım arkadaşımız nasıl kaza yapmış? İnceleyelim mi?
Tabii.
Başlatabilir miyiz?
Dönüşe geçen bir araç ve evet.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Tam karşıdan çarptı.
Mustafa Hocam sizinle başlayabilir miyiz?
Geçmiş olsun. Baştan alalım.
İnceleyelim kazayı.
İnceleyerek. Evet, yavaşlayalım. Burası kontrollü bir kavşak. Işıklar var. Sola dönüşe geçen aracın arkasından başka sağa doğru girmeye çalışan bir araç görüyoruz.
Takla attı galiba üstünden.
Olabilir. Şimdi şuradaki senaryoya baktığımızda bu çok temkinli olunması gereken bir senaryo zaten. Bu birincisi. Burası bizim çok alışık olmadığımız bir yol yapısına sahip. İki şerit gidiş var burada. Ayrılmış burada. Sollama şeridi var ama burada çift çizgi var. Asla sola geçemeyiz. Burada sepere edilmiş. Burada bir kavşak var. Burada bir yol çalışması var. Bunların hepsi ilk bakışta görünüyor. Ve burada bir kavşağa gelirken zaten bizim olması gereken hızımızı düşürmek, ekstra temkinli olmak, çok daha fazla bilginin olduğu, birçok aracın farklı yerlere dönüşe geçmiş olabileceği bir nokta olduğu için burada ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Yavaş yavaş devam edelim. Ve burada sola dönmeye başlayan bir jip görüyoruz. Tamam. Duralım.
Burada görüşümüz kesildi hocam.
Evet, burada artık bu aracın, yani karşı şeritten bize doğru yakın olan şeridin bize yakın tarafından gelecek araç var mı yok mu görmüyoruz. Bunun arkasından ne çıkar bilmiyoruz. Belki bu böyle yavaş yavaş dönerken buradan bir yaya da geçmeye çalışmış olabilir. Bilemeyiz.
Çok ciddi kapatıyor hocam yani. Bir araç bile bütün...
Evet, evet. Burada kocaman bir görüş kapatıcı bir cisim var.
Evet.
Görmüyorsak arkasını görmediğimiz her şeyden kuşkulanmalıyız. Ona göre hareket etmeliyiz. Ne yaparız mesela burada? Yaklaşalım, devam edelim biraz daha. Evet, duralım. Burası kavşak. Bunun arkasından buraya da dönen olabilir. Bir sürü şey olabilir. Bu da ondan hemen akabinde dönmeye, aniden dönemeyecek olmasına rağmen dönmeye kalkabilir. Bunların hepsi var, evet.
Bizim ülkemizde çok olan bir olay.
Ki bizde buradakiler buraya atlayabilir, yayalar.
Evet, yeşil yan,
Yayalı da atlayabilir.
Zaten yaya geçidi.
evet, yaya geçti zaten.
Evet, yaya geçidi atlayabilir.
Evet, yeşil yanıyor, devam ediyor.
Hı hı. Hızımızı düşürmemiz lazım.
Gene yavaş yavaş gidelim. Duralım. Evet, görüyoruz ki sağ tarafta, yani yolun sol tarafına girmek isteyen araç görüşümüzü kapatıyor. Yolun sağ tarafına girmek isteyen aracın olduğunu görüyoruz. Tekerlekleri de dönmüş. Evet,
Orada bizim için bekleyen bir sürpriz var.
yani biz bundan şüphelenip ona göre temkinli gitmeliydik. Gitmedik ve bu hale geldik. Devam edelim.
Duruyoruz.
Ve geç kalıyor.
Evet. Geç kalıyoruz. Kavşaklarda çok dikkatli olmalıyız. Bunu biliyoruz. Hele şehir içi ise ekstra ekstra. Yani onlarca parametre var dikkat etmemiz gereken. Çünkü olasılık ihtimali çok fazla. Diğer yandan burada bambaşka bir şey görüyorum. Onu da söyleyeceğim. Bu bir ticari araç.
Hı hı.
Kon asansör markasının aracı olduğu belli. Teknik servis ya da plasiyer satışçı olabilir. Yani bu da bir ticari araç. Gün içerisinde çok fazla araç kullanan, şirket arabasıyla bir sürü yere giden insanlar yapıyor bunu.
Dolayısıyla dikkati dağınık olabilir.
Ekstra dikkat etmemiz gerekiyor bu sürücü tipine. Çünkü o sırada birden oraya gitme buraya git çağrı gelebilir.
Çağrı gelebiliyor.
Problemle uğraşıyor olabilir ve normal standartlardan çok daha fazla. Bütün gün otomobil üzerinde sürüşte geçiriyor olabilir.
Bir de hocam keseceğim ama bu arkadaşı daha önceden de çarpan olmuş galiba.
Çok normal, çok normal.
<laughs> Demek ki hep panikte kullanıyor.
Tabii. Tabii. Devam edelim mi bilmiyorum. Biraz daha edelim. Maalesef burada artık yapılacak bir şey yok. Burada araca çarpıyor.
Burada üzücü şeyler yaşanıyor orada.
Evet, burada artık üzücü bir şey yaşıyor. Eldivenini görüyoruz.
Allah'tan eldiveni var.
Evet.
<laughs> Yere ilk değen kısım zaten.
Evet. Hiç o değişmez. Alpine Star bir eldiveni var. İyi bir markadır.
Geçen gün bir arkadaşıma denk geldim. Burası komple soyulmuş.
Soyulur.
Çok üzüldüm.
Eldiveni yoktur.
Nasıl dedim böyle bir şey yaparsın?
Tabii.
Eldiveni yoksa
Eldiveni yok. Hemen ona Motomax'tan bir hediye eldiven aldım. Dedim ki sana geçmiş olsun hediyesi en iyi bu olur.
Öyle. Tabii.
Çünkü eller dediğiniz gibi hocam ilk yere temas
evet,
İlk, hiç kaçarı yok.
eden şey yani
ilk temas eden.
Bir de CE'nin istatistiklerine bakıldığında görülebilir.
nokta. Hı hı.
Yere sürttüğümüz kısım şu kısım.
Evet.
El ayağımızın yan tarafı ve serçe parmak. O yüzden eldivenlerin bu tarafları iki kat kalınlıkta yapılır.
Bir gün de doğru eldiven seçimiyle alakalı bir çalışma yapalım hocam.
Olur. İşini görmesi gerekir doğru eldivenin.
Çünkü
Elimizden çıkmaması lazım.
tabii ki.
Birinci öncelik bu.
Hocam sizinle de devam etsek.
Yani Mustafa Hocam ayrıntılı her şeyi anlattı zaten. Burada yani motor sürücüsü arkadaş kavşağa yaklaşırken kontrollü yaklaşma kuralını hatırlayıp temkinli olsaydı, yavaşlayarak gelseydi ve görüşünün kapandığında arkadan bir şey çıkabilir diye kontrol etseydi fark ederdi, tepki gösterebilirdi.
Evet abi, şüphelenmeliydi. Evet.
Bu böyle bir şey olacağını tasavvur bile etmiyor, aklına bile getirmiyor ve direkt sürpriz bir şekilde işte sorduğumuzda da aniden çıktı önüme diyecek.
Peki Zafer Hocam, sizler de sürüş eğitimleri veriyorsunuz. Aynı zamanda eğitime gelenlerle trafikte de sürüş yapıyorsunuz.
Tabii.
Yurt dışı turlarımız ve eğitimlerimiz de var.
Süper. Bir yandan da interkomla iletişim halindesiniz eğitim
Tabii.
Tabii ki.
verirken.
Bu tarz olabilecek durumlarda nasıl davranıyorsunuz?
İlk tepkimiz kırmızı ışığa yaklaşıyoruz ya da trafik ışığına yaklaşıyoruz. Hani burada yeşil mesela.
Evet.
Trafik ışığına yaklaşıyoruz diye hatırlatıyoruz. Niye? Çünkü onun kontrollü yaklaşmasını istiyoruz.
Evet.
Bomboş bile olabilir burası.
Evet.
Biz yine de kontrollü gelmek durumundayız. Herhangi bir sürpriz çıkabilir diye ummak durumundayız biz.
Bir de yeşil ışık, yani ışıklara geliyoruz. Diyelim ki ışığımız yeşil yanıyor. Yeşil ışık var diye buradan böyle futursuzca geçemeyiz.
Bir tepki göstermek durumundayız hep.
Evet. Hızımızı her an kırmızıya dönebilir. Bu arada şehir içi dışında ışıkların sarı ışığı yoktur. Yeşilden direkt kırmızıya geçerler. Sarı yoktur. Hazırlık süreci yoktur. O yüzden biz onu düşünmeyiz zaten.
Mesela orası yaya geçidi.
Işıklı yeşil bile yanıyor olsa temkinli gideriz. Çünkü her an kırmızıya dönebilir.
Hocam orada birikmiş yayalar var falan. Onlar çıkabilir.
Tabii. Tabii ki.
Arkadaşımıza çok geçmiş olsun diyoruz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğu kaza videoları varsa bizlere gönderirseniz hem bize konuk olabilir hem de hediye eğitimler kazanabilirsiniz. Tüm detaylar videomuzun açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Güzel sürüşleriniz olsun.
Yan sehpada durmakta olan motosikletimizi orta sehpaya doğru teknikle nasıl alıyoruz? Öncelikle gitmesini engelliyoruz. Bunun için freni sıkıyor olabiliriz ya da düz bir zemindeyse zaten kaymayacaktır. Sonrasında motosikletimizi dikleştirmeye çalışıyoruz ve basınç uygulamadan orta sehpayın iki ayağını da yere basacak şekilde getiriyoruz. Bakın şu an iki ayakta yere bastığında zaten motosiklet durur. Ellerimi bile bırakabilirim. Gördüğünüz gibi duruyor zaten. Kaldırmadım şu an. Bu pozisyona getirdikten sonra yapmam gereken ise orta sehpaya kaldırmak için olan basamağı ayağımla bastırırken bir elimle de bunu yukarı çekmek. Aslında bu iki noktanın arasını açmaya çalışacağım. Motosiklete büyük bir güç uygulayıp onu yukarı kaldırmaya çalışmayacağım. Çünkü gücü yetmez kimsenin buna. Evet, şimdi deniyoruz. Bir yandan bastırıyorum, bir yandan çekiyorum. İki noktanın arasını açmaya çalışıyorum. Ve pıt diye kalkıyor.